Destroy that cyborg in no time. Destroy the enemy together. Look how he's going to fall. Ha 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 ha.
Evet arkadaşlar, bugün Hulk oyunu oynuyoruz. Hemen dönüşelim. Hemen şöyle gidelim. Hop. Arkadaşlar, bu arada bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Bu arada Ceylan Bu arada Ceylan diye bir tane kanal varmış.
Like atmayı da unutmayın.
O kanal çok güzel. Onun videolarını da izleyin. Benimkilerini de izleyin. Traktör Modus'muş adı.
Traktör Modusu izleyin, abone olun arkadaşlar ya. 4 abonem var.
Arkadaşlar, benim bildirimleri açın. Onun da abonelerimi, like atmalarını yapın. Benim bildirimle aboneye çok işim var. Hemen şöyle birilerini gebertelim de. Hop. Sen burada ne yapıyorsun? Hemen şöyle atlayalım. Hadi. Tam. Hemen gidelim. Hop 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 hop. Senin bir yerin kırık mı? O zaman geber. Arkadaşlar, daha çok bunun serilerini gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Bu seriye 5000 like gelirse bu serilerin devamlarını çekeceğim. Size söz, bunları çekeceğim. Ama çok zamanım kalmadığı için, şu an 15 tatilinde olduğunuz için biraz boş olabilirim ama çekeceğim.
Ben de Yağız'ın arkadaşıyım arkadaşlar. O Antalya'da, ben de Sivas'tayım. O Antalya'ya gidecek şimdi. Değil mi?
Evet. Son videomu çekeyim de burada dedim. Hemen şöyle. Of, insana dönüştük. Kaç, insana dönüştük, kaç. Kaç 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 kaç.
Yağız, ben hangi video çekeyim?
Abicim, sen bana şu arabayı ver hemen.
Traktör
İnsana dönüşmüşken.
Hangi traktör?
Hoppa vurayım. Arkadaşlar, hırsız gibi bir şey oldu. Tamam. Hemen böyle hırsız gibi transportla gidelim.
Evet, traktörüm.
Arkadaşlar biz şöyle gidelim. Oh, çöpleri döktük. Aa, bu araba güzelmiş. Gel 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 gel. Ben şöyle önünü keseceksin arabanın. Geleceksin. Abicim senin bir de arkadaşlar arkadaşımla video çekiyor şimdi. Arkadaşlar ben şurada 2 dakika durayım. Bir yere gidip geliyorum. Arkadaşlar ben bir markete gidip geliyorum. Evet arkadaşlar markete gittim geldim. Bir tütün alayım dedim. De neyse. Böyle 10 dakikadır buraya basıyorum. Böyle gidecek. Hadi hadi be. Abi. Evet arkadaşlar aşırı şekilde. Evet. Arkadaşlar Minecraft'ta yarım kalmıştık. Ben yeni ev yaptım bu arada. O ev biraz patlamıştı. Creeper'lar yüzünden. İşte o yüzden biraz şey oldu. Neyse arkadaşlar. Biz en güzel oyunu çekiyoruz oğlum burada Minecraft ne? Ya da yarın Minecraft gelebilir. Hatta bugün atabilirim belki. Yani zamanım var. Arkadaşlar al ya. Neyse. Abicim deli misin? Ben oradan gideceğim dedim. Daha oradan gidiyor. Ay. Önümü görmemiştim. Şöyle bir dönüş yapalım dedik. Abicim sen de silah yok bebek. Bende araba var. Abicim niye böyle gidiyor? Neyse şu yoldan gelecektim. Arkadaşlar biz gidelim hemen. Aga ben bir şu arabamı yaptırıp geleyim hemen. Arkadaşlar arabamızı yaptırdık. Çok daha güzel olmuş. Şimdi gidelim. Hemen.
Bas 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 bas. Abi sen bana silah bile çekemezsin. Aa, kaldı. Yanıma geldi. Şöyle elini Hadi hadi. Hadi hadi. Abi, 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 abi. Neyse arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ya. Sesimiz çok gelmiyor. Artık bir ses açalım. Hastalığım bok gibi ve neyse. Çık şuradan. Getir bakayım abicim şunu. Gönlüm bakarak, gönlüm kokuyor, gönlüm balı kokuyor, gönlüm kokuyor, gönlüm. Evet, evet, evet. Göbek ayrılıyor, gönlüm, göbek ayrılıyor, gönlüm. Evet. Ben sana sinirlendim mi? Sana sinirlendim mi ben? Şu cine dönüşelim biz. Kayboldu lan. Gel sinirimi senden çıkaracağım. Baki, inde baki, asla baki, yomutani. Hadi lan. Canımın kadari, kalbimin kadari. Çıkarım buradan bir atlıyorsun. Aa, gönlüm bagi, hasta gagi. Gönlüm gagi, hasta gagi. Arkadaşlar böyle Hulk çizimi falan istiyorsanız hemen köşemize çizip yapıştıralım. Hatta öbür videomuz çizim olsun mu arkadaşlar? Bu şeyi çizelim. Hulk var bende zaten de. Yeniden de Hulk çizelim.
Arkadaşlar, ben size abone olun, like atın demiş miydim? Dememiştim galiba. Abone olup zil tuşunu açıp like falan atmayı unutmayın. Ha, bu. Adamı adımla gönlüm başka dikeldi. Gönlümün ateşi başladı geldi. Ama sen benden mi kaçacağını sanıyorsun? Akşamın gönlü. Arkadaşlar demiştim ki burada. Oradan ölmüşsem polisler beni öldürürdü. Hulk üstüm açılana kadar duracağız. Ya da ben gebereceğim oğlum. Göklerde kartal gibi. Ana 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 ana. Ana ölmedik lan. Habi Habibi come to Dubai.
Allah Allah.
Habibi come to Dubai. İkimiz de öldük lan.
Allah Allah Allah.
Neyse arkadaşlar.
Ne ne ne?
Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Arkadaşlar, bu oyundan da çekmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu oyun bende var ama neyse bir gün çekeriz. Arkadaşlar hemen açılsın da şu dönüşek ya.
Puh, puh. Pat pat. Hadi gol kaçır, hadi gol. Öf ya. Tam zamanında gol kaçırıyor. Neyse arkadaş. Arkadaşlar, şimdi o mala göstereyim. Arkadaşlar, ben bir şuraya gidip geliyorum. Arkadaşlar, videomuz burada bitti. Çok güzel olmuştu diye düşünüyorum. O zaman video bitti.